Merhaba merhaba. otuz bir Mart seçimlerine yetmiş gün kala bu videoyu çekiyorum. elli bir de iş günü var. Yani bu elli bir gün içinde ne yaparsanız karlı çıkarsınız ya da bu enflasyon altına küçük yatırımcı ezilmeden parasını nasıl korur? Bir anlamda seçime kadar nerede park etmeli videosu olacak bu. Peki ya seçim sonrası? Yabancı yatırımcı seçim sonrasını bekliyor. Biz de yabancı yatırımcıyı. Seçimden sonra ne olacak? Beklentileri araştırdım, anlatacağım. Önemli detayları ve ajandanıza not etmeniz gereken kritik tarihleri de paylaşacağım. Tabii Hafize Gaye Erkan olayının nereye evrilebileceğini de, yani yarını planlamak için bugün neredeyiz? Önce onu anlayalım, hesabımızı ona göre yapalım videosu bu. Başlayalım mı? Haydi başlayalım. Bu hafta manşetlerde evet Hafize Gaye Erkan öne çıktı ama ben önce H S B C ve Goldman Sachs'ın raporlarını hızlıca aktaracağım. İki rapor birbirinden biraz farklı. Goldman Sachs Türkiye'de enflasyonun yıl sonunda yüzde otuzlara gerileyebileceğini söylüyor. Merkez Bankası'nın para arzını azaltma hızının yüksek olduğuna vurgu yapıyorlar. H S B C ise enflasyonun yüzde kırkın üzerinde kalma ihtimaline dikkat çekiyor. Daha fazla sıkılaştırma gerekebileceğini düşünüyoruz diyor. H S B C'ye göre en büyük risk faiz indirimlerine erken başlanması. Katılıyorum. İki önemli varlık yönetim şirketinden yeniden Türkiye ile ilgili açıklama da geldi. Vanguard ve PIMCO. Biri sekiz trilyon dolar, diğeri iki trilyon dolarlık portföy büyüklüğüne sahip. Türk devlet tahvillerini radara aldıklarını söylüyorlar. Hatırlarsanız ocağın ilk haftasında da benzer değerlendirmeler yapmışlardı. Vanguard'ın gelişmekte olan piyasalar yetkilisi yakın zamanda T L cinsinden devlet tahvilleriyle ilgilenmeye karar verdiklerini açıkladı. PIMCO'nun gelişmekte olan piyasalar yöneticisi ise Türk varlıkları konusunda çok yapıcı olduklarını dile getirdi. Türkiye'nin yatırım yapılabilir seviyeye ulaşması beş yıl alabilir. Şu an altı basamak altındayız. Daha yeni not görünümü düzeldi. Yani yolumuz uzun. Bu Türkiye'nin yatırım yapılabilir seviyeye gelmesi ne kadar zaman alabilir? üç beş yıl alabilir diyen de aslında PIMCO'nun doğrudan yetkilisi. Zaten her toplantıda not artışına gitseler bile üç yıldan az sürede bu mümkün gözükmüyor. Son üç yılda neler yaşandı? Şöyle bir düşünün. Neler neler değişmedi ki? Burası Türkiye. Son üç yılda bir kere kaç Merkez Bankası Başkanı değişti Türkiye'de? Murat Uysal'dan Naci Ağbal iki bin yirmide görevi devraldı. Sonra ansızın Şahap Kavcıoğlu göreve getirildi. Ardından da Hafize Gaye Erkan ve belki de bu üç yıla bir başkan ismi daha eklenebilir. Ne dersiniz?
Merkez Bankası demişken Cuma günü piyasa katılımcıları anketi açıklandı. Bu anket altmış sekiz piyasa oyuncusunun tahminlerini yansıtıyor. Yani Merkez Bankası'nın değil, sektörün beklentisi. Hatırlatayım bir kez daha. Dolar T L beklentileri yıl sonu için otuz dokuz lira doksan dokuz kuruş, yani kırk lira. Enflasyon tahminleri ise yüzde kırk iki. Enflasyon öngörüleri hafif düşerken dolar kuru tahminleri arttı. Merkez Bankası'ndansa bu hafta yanlış anlaşıldım, bunlar komplo, dava açacağım tarzı açıklamalar geldi değil mi? Aslında Merkez Bankası'ndan değil, başkandan. yirmi sekiz yıl habercilik yaptım. Ne zaman bir isim sahneden indirilmek istense bir anda onunla ilgili kara kaplı defterler açılır, eteğindeki tüm taşlar dökülür. Şimşek'in görevden alınması başka bir vaka, Hafize Gaye Erkan'ın görevden alınması başka bir vaka. Bir anda Gaye Erkan ve ailesinin bankada nasıl bir saltanat tırnak içinde kurduğu haberleri çıktı değil mi? Bir anda herkes bunu konuşmaya başladı. Yani derler ya, havuz medyası da muhalif medyada. E, herkes bunu konuşuyor. Yapmıştır ya da yapmamıştır. Onu net belgelerle bilmiyoruz, bilemiyoruz aslında. Hatta en son on sekiz gündür de Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu ve bundan kimsenin haberinin olmadığı da dile geldi. Kendisi de aslında Twitter'dan açıklama yaparken bunu belirtti. Ama hangi döneme denk geliyor? yirmi üç Aralık iki Ocak, yani Christmas zamanı, her yer kapalıyken kiminle konuştun diye sordu, sorguladı bu kez de. Ee, akıllara takılan sorular. Ahmet Hakan röportajıyla başladı her şey aslında. O süreçte neler oluyor dedirten haberler silsilesi. Ama şu gerçek, Google'a Merkez Bankası Başkanı yazdığınızda ikinci en çok aranan başlık ne? Merkez Bankası Başkanı'nın babası çıkıyor. Evet, babası çıkıyor. Velhasıl dijital ayak izi düştü bir kere. İnsanlar unutsa da dijital dünyadan silinmez.
Merkez Bankası'nın başkanının babası.
Üstelik Merkez Bankası da bir açıklama yapmadı. Başta söylediğim gibi, hani öyle dedim ya, komplo falan. O Merkez Bankası'nın değildi. Ama Melda Hanım, Hafize Gaye Erkan koskoca Merkez Bankası'na mı eşit diyebilirsiniz. Üzgünüm. İletişimde bir gerçek var. Patron eşittir marka. Biz Hafize Gaye Erkan denilince ne anlıyoruz? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı, değil mi? Özel sektörde kurumsal bir firmada çalışanlar bilir. Twitter'dan, Instagram'dan sivri bir görüş, tırnak içinde neye göre sivri tartışılır. Uçuk bir duruş paylaştığınızda net uyarı alırsınız. Net. İşten atılanlar bile olmuştur. Ne yazık ki. Ne yazık ki gerçek bu. Siz her ne kadar buradaki fikirlerim, sözlerim, yaşamım kendi ismimi bağlar deseniz de kurum ismi sizin isminizde birdir artık. Yani Hafize Gaye Erkan eşittir Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'dır artık. O bir açıklama yaptığında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıklamasıdır. Nokta. Ama bu gerçeğe rağmen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bir açıklama geldi mi?
Gelmedi. Büyütmeyelim canım. Herkes her şeyi iki gün sonra unutur. Bu millet neleri neleri unutmadı ki demiştir. Belki de birileri muhtemelen. Peki Gaye Erkan ne dedi Twitter'dan? Sonunda şöyle bir cümle çıktı. Şahsımı ve bankamızı itham eden asılsız haberler asla kabul edilemez niteliktedir. Sorumlular hakkında gerekli yasal haklarımı kullanacağım. Kamuoyunun bilgisine sunulur dedi. Değil mi? Sizce yeterli mi peki bu açıklama?
Faiz artırımlarını yapan.
Üstelik bulunduğu sürede enflasyonu da tırnak içinde indiremeyen sürecin sorumlusu kim? Hafize Gaye Erkan. Göreve geldiğinde dokuz Haziran iki bin yirmi üçte enflasyon kaçtı? yüzde otuz sekiz virgül yirmi bir. Yıl bitimi kaçtı? TÜİK'e göre yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi. Göreve başladığında Haziran'da faiz kaçtı? yüzde sekiz buçuk politika faizi. Bugün kaç? yüzde kırk iki buçuk. yedi toplantıda otuz dört puanlık artış ki bu hafta muhtemel o ki yüzde kırk beş olacak faiz. Ocak zamlarıyla belki faizi daha da arttırmak da zorunda kalacak. dokuz Haziran iki bin yirmi üçten bugüne sekiz buçuktan kırk iki buçuğa. Tabii bir de dolar var. Doların hesabı da var. dokuz Haziran'da seçim sonrası yani yirmi üç kırk yedi idi. yirmi üç lira kırk yedi kuruş. Bu hafta otuz yirmiler görüldü değil mi? Tüm bu politika geri dönüşünün sorumlusu Hafize Gaye Erkan'dı dense kim yok değil diyecek, değil mi? Fatura bir isme kesilse kim yok hayır diyecek. Ama ya sonra? Yine çıkıyoruz ama ya sonra? Bu senaryo burada kalır mı? Asıl kritik soru bu. Sayın Mehmet Şimşek de sorumlu denilerek çember büyür mü? Gaye Erkan partiye de aslında doğrudan bağlı değil, dışarıdan, hatta Merkez Bankası'nın da dışından. Eğer tüm başarısızlığın sorumlusuydu denilmek isteniyorsa ailece onlar da bu senaryoya malzeme kendi elleriyle vermişse, ki gelen çok haber var, seçim öncesi ya da seçim sonrası bu adım atılır. Geçmişte hep böyle oldu. Her kim olursa olsun, muhalefetten ya da iktidardan, giriş gelişme sonuç hep böyle oldu hikaye. yirmi beşinde yılın ilk para politikası kurulu toplantısında Hafize Gaye Erkan ne diyecek diye tüm kamuoyu dikkatle takip edecek. Ama bu kez bir önceki toplantıdan daha da farklı bir algıyla, değil mi? Acaba apartman görevlisi Sadık abi bu konuda ne dedi, ne diyecek? Meraktayım. Neyse, devam edelim. Ama belirtmeliyim ki Mehmet Şimşek'in göreve devam etmesi durumunda piyasalarda mevcut politikanın devamından söz edilebilir. Tüm kredi derecelendirme kuruluşları gibi ilk bakılan bu. Şimşek'le bu para politikasına devam mı, tamam mı? Sizin kanaatiniz ne? Ona göre risk alın derim ben. Gelin şimdi Şimşek'le yola devam edilen koşuldaki hani tüm raporlarda aman devam edin sapmayın denilen senaryoya göre biz de videoya devam edelim. Sorumuz neydi? Küçük yatırımcı seçim öncesi ne yapmalı? Nerede durmalı? Nerede park etmeli? Bu yıl en çok konuşulan yatırım aracı T L vadeli mevduat. Başta ne dedim? yetmiş gün var. Yani diyelim bu hafta üç aylık bağladınız. Seçimde ne yaşanırsa yaşansın faizden çıkamazsınız. Kaldınız orada. Kısa vade şart yani. Bu birinci. Yazdık kenara. Tabii bir de mevduat faizlerinde düşüş sürüyor. Merkez Bankası verilerine göre üç aylık mevduat için yıllık faiz yirmi iki Aralık haftasında yüzde elli iki virgül altmışa çıkmıştı. on iki Ocak haftasında ise yüzde elli bir virgül sıfır beşe indi. Nerede elli bir faiz Melda diyorsunuz değil mi? Tabii hepimiz biliyoruz ki bunlar ortalama rakamlar. Merkez Bankası'nın e, duyurduğu rakamlar. Döviz dönüşümlü K K M'den çıkanlara yüksek faiz önerildiği için ortalamada böyle yüksek oluyor. Aşağı baktığımızda yani normalde alınan faiz o günlerde neydi? yüzde kırk yedi kırk sekizdi. Bugünlerde ne? yüzde kırkı bulana bravo diyoruz neredeyse. Enflasyon yılın ilk aylarında aylık olarak hızlı yükselecek malum. Çünkü maaşlar ve vergiler arttı. Tüm yeniden değerlemeler. Bu artışları bekleyen perakendede de herkes etiketlere zammı yansıttı. Yani yüksek ihtimal mevduat faizi enflasyonun altında kalacak. Yani yüz bin lira üç ayda yüz on iki bin lira olacak ama enflasyonu da daha baştan yenilenecek. üç ay sonrasını ne olacak? Ee, kimse hesaplamıyor belki de. Mevduat faizi şu an ekonomi politikaları için çok kritik bir başlık yani. Yani mevduata ilgi olmazsa hedeflenen politikalar da gerçekleştirilemeyebilir. Bu önemli bir tehlike. Aslında ilk sinyalde geçtiğimiz hafta görüldü. Döviz mevduatlarında bir milyar dolardan fazla artış var. Toplam mevduat yüz yetmiş yedi milyar dolara yakın. T L K K M'den çıkanların önemli bir kısmı dövize geçmiş gibi duruyor. Seçim öncesi konumlanma var. Hani daha önce demiştim ya, e, mahallemizdeki döviz bürosuna gittiğimde esnafla konuşurum diye Osman Bey'den bahsetmiştim. Ona da soruyorum ne, ne yapıyor insanlar diye. Ee, Şubat sonuna Mart'a hazırlanıyorlar, döviz alıyorlar. Ee, diğer yandan gram da alıyorlar Melda abla dedi. Bunu da piyasadan not olarak algılayın. Yatırım tavsiyesi değil yani. Ben dur- olanı söylüyorum durum tespiti itibariyle. T L mevduat faizi hesabı yapanlar için yakın iki tarihi not alın diyeceğim şimdi size. İki, e, ilk tarih malum yirmi beş Ocak. Ben T L mevduata para yatırıp yatırmama konusunda kararsız olanlara gelecek hafta Perşembe gününü beklemelerini öneririm. Zaten hani zaman geçmiş, ne kadar kalmış şunu şurasında. Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Banka geçen ayki faiz kararı sonrası T L depo alım ihalesi başlattığını duyurmuştu malum. Piyasada T L bolluğu yani yaşanıyor. Bu ihalelerle bankalardan fazla T L'leri yani faiz verilerek çekiliyor. Mevduat faizindeki düşüşü engellemek, artış sağlamak için benzer bir adım atılabilir. Yani beklenti bu yönde oldu aslında artık. Artarsa, böylesi bir yani adım atarsa sözün doğrusu mevduat faizi yine yükselir. Eğer yükselirse en azından seçimden önce beklemek için cazip hale gelebilir biraz olsun. Bir diğer önemli tarihte not alın, sekiz Şubat.
Merkez Bankası yılın ilk enflasyon raporunu açıklayacak. Yıl sonu enflasyon tahmininde artışa gidilebilir. Enflasyon tahmini artarsa mevduat faizinde yükseliş daha muhtemel hale gelir. Mevduatta durum bu. Dolarda ise kademeli yükseliş var. O trend devam ediyor malum. Artış hızı sabit kur rejimindeyiz. Öyle demiştik değil mi? Böyle de tespitler vardı. Bir haftada yirmi kuruş yükseldi dolar. otuz lira yirmi kuruşa çıktı. Seçime kadar da böyle kademeli şekilde yükselmesi bekleniyor. Seçimden sonra ise daha hızlı bir şekilde yüzde on on beş değer kaybedeceği öngörülüyor. Bu yabancı yatırımcı girişini sağlamak için yapılacak. Aslında senaryoda böyle e, beklenti. Yatırım kuruluşlarından ekonomistlere kadar herkes bu senaryoyu biliyor, anlatıyor, dile getiriyor. Döviz mevduatlarındaki artıştan anlaşılacağı üzere birçok kişi seçimi dövizde beklemeyi tercih edecek gibi. Yani dövizde park edecek ve bekleyecek. Ve bu arada da açıklamalara bakalım. Garanti Bankası Genel Müdürü Recep Baştuğ banka olarak kur beklentilerinin orta vadeli programdaki ile aynı olduğunu söyledi. Çok ciddi bir dalgalanma beklemiyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi sakin devam edecek diyor Garanti Bankası Genel Müdürü. Garanti Yatırım'ın yıl sonu kur tahmini neydi? kırk iki. Şu an kur otuz lira yirmi kuruş. Yani yüzde kırk artış olacağını düşünüyorlar. Dolar T L şu an aylık yüzde iki civarı artışla adım adım gidiyor. Kur Kasım ayında yüzde bir virgül doksan yedi, Aralık'ta yüzde iki virgül yirmi sekiz, Ocak ayının ilk yirmi gününde ise yüzde iki virgül üç yükseldi. Dolar yıl sonu kırk iki lira olacaksa bunun bir yerde hızlanması bekleniyor demek ki, değil mi? Yani bu çıkıyor ortaya. İşte bazen açık açık söylemeseler de o hızlanmanın seçim sonrası olacağını düşünüyorlar. Bir de şöyle bir tez de var. Malum o genel seçimde politikalar değişebilirdi ama şimdi yerel seçimde ne kadar değişecek ki zaten yola devam ediliyor. Ama burada büyük şehirler hassasiyeti var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesela İstanbul'u ne kadar istediğini biliyoruz. Burada e, belki vaatler o şekilde gelebilir. Hani çok tartışıldığı bir söz vardı, emeklilerin yılı olacak şeklinde. Hani belli adımlar atılabilir mi? Bu konuda seçim ekonomisine geçilebilir mi? Mehmet Şimşek ne dedi? Hayır, geçilmeyecek dedi ama bu virgülü de herkes bir kenara koyuyor aslında. İşte o hızlanma olur mu olmaz mı kurda yeniden seçim ardından bu konuşulurken bu arada ihracatçılar kur konusunda yeniden isyan etmeye başladılar. O da önemli bir cephe. Hatırlarsanız Mayıs seçimleri öncesinde de kurla ilgili açıklamalar yapıyorlardı. İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe asgari ücret artışıyla dengelerin bozulduğunu söylüyor. Bu kadar artış yapılmamalıydı diyor. Doların ücretlerdeki artışı yakalaması gerektiğini savunuyor. O kadar artmalı diyor bir anlamda. Maliyet artışlarıyla kur artışının paralel olmasını istiyor. İhracatçıların kur talepleri daha önce er ya da geç hep duyuldu, hep de karşılık buldu. Bunu da bir kenara not edin. Borsa. Borsa içinde kritik bir tarih var. Onu da not edin. sekiz Mart.
Aslında borsa tarafında trend yok. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü değil mi? Şimdiden e, kadınlarımızın gününü de emeğini de kutlayalım. Hakkını da verelim diyeyim, devam edeyim. Aslında borsa tarafında trend yok, bunu da söyleyelim. Testere piyasası dediğimiz bir inişli çıkışlı görüntü de devam ediyor ama sekiz binlerde test ediliyor yeni yılla birlikte. Hacim altmış milyar liradan yüz milyar liralara doğru toparlandı. Bu iyiye işaret ama yeter mi? Ama yine de BIST yüz endeksi sekiz binin üzerinde kalıcılık sağlayamıyor. Yani sekiz binin altına indi malum. Cuma kapanışı itibariyle biz sekiz bin iki yüz sınavını geçemiyor. Borsaya seçimden sonra yabancı yatırımcı girişinin hızlanması herkes tarafından neredeyse bekleniyor. Hatta Tuncay Turşucu ile en son bir video çektik. Ne dedi e, sevgili Tuncay Turşucu? İlk yarıyı atlatan ikinci altı ayda kazanır, ralliye katılır dedi, değil mi? Beklenti bu. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin derim ben. E, gerçekten önemli açıklamaları vardı e, sevgili Tuncay Turşucu'nun. Yani yılın ikinci yarısı için beklenti pozitif. Uzun lafın kısası. Bugünlerde borsaya girecekseniz iyi tercih yapmanızı öneririm. Aracı kurumların strateji raporlarını dikkatlice inceleyin. Dediğim gibi onların model portföylerine aldıkları hisselere bakın. Aralığın sonunda bir video çekmiştim. Borsa iki bin yirmi dörtte kazandırır mı? dört risk, dört fırsat diye bu başlıkla bir video hazırlamıştım. Detaylı bilgi isteyenlerin de izlemesini tavsiye ederim. Bunu da not düşelim. Borsada yakın dönemde en önemli tarih neydi? sekiz Mart. Fitch Türkiye değerlendirmesini yayımlayacak. Not artışı gelirse borsa için boğa piyasası dediğimiz trend başlayabilir. Yani bir anlamda rally. Bu arada Moody's yedi Türk şirketinin not ve görünümünü de revize etti. Koç Holding, Oyak, Türk Hava Yolları ve Tüpraş'ın kredi notunu yükseltti. Görünümlerini pozitife çevirdi. Şişecam ve Erdemir'in notunu sabit bıraktı ama onların da görünümlerini pozitife çekti. Altına gelince önemli bir diğer başlık. Altına dair önemli gelişmeler var aslında. Kısa vade senaryolar düşüşe işaret ediyor. Ancak yıl sonu için tahminleri revize gelmedi. O yüzden kimi analistler bunu alım fırsatı verebilir diye değerlendiriyorlar. Altında belirleyici Fed'in ne zaman faiz indireceği, yani onsa bakacağız. Piyasa Mart'ta faiz indirimi ihtimalini yüzde seksen olarak fiyatlıyordu. Şu an bu yüzde ellinin de altına indi. Fed'in artık ilk faiz indirimi için Mayıs hatta Haziran ayları bekleniyor. Çünkü Amerika'da açıklanan veriler enflasyona dair risklere işaret etti. Mesela hafta ortasında açıklanan perakende satış verisi beklentiyi aştı. Sektördeki canlılığı gösterdi. Yani perakende de talep yüksek. Talebin olduğu yerde de fiyat düşmez. Amerika'da resesyon tehdidi de hafiflemiş durumda. O yüzden Fed'in eli kuvvetli ama aması çok net. Yine de Orta Doğu'da yaşanan gerilim manşetlerde. İran'ın Irak Erbil'i vurması, Pakistan'ın İran'da bazı hedeflere saldırı yapması, Kızıldeniz'deki hareketlilik ve onların yarattığı maliyet her türlü. Jeopolitik olarak bu riskler varken altın kolay kolay düşmez. Düşer mi? Siz söyleyin. Özellikle de E T F'lerin yani fonların altın talebinin sürmesi bekleniyor. C N B C'ye konuşan emtia analisti Rose Norman, altın için uzun vadeli fiyat görünümü olumlu diyor. Faiz tahminlerindeki değişim içinse kazanımlar ertelenebilir yorumunu yapıyor. Ve son bir rapor J P Morgan'dan geldi. Altın fiyatlarında yakın vadede düşüş yaşanır, ardından yılın ilerleyen dönemlerinde yeni zirvelere ulaşılır deniyor. J P Morgan ons altının iki bin yirmi beşte iki bin üç yüz dolara ulaşacağını düşünüyor. iki bin yirmi dört dördüncü çeyrek için beklenti iki bin yüz yetmiş beş dolar. Şöyle bir senaryo çizelim. Dolar yıl sonu kırk iki olursa, ki bu hem orta vadeli programın hem de Garanti Bankası'nın tahmini son raporlara baktığımızda. Ons altında J P Morgan'ın dediği seviyeye çıkarsa o zaman gram altın bu yıl sonu ne olur? iki bin dokuz yüz elli lira olur. Yani şu andakinden yüzde elli daha değerli. Ama seçimden önce park etmek için altın alır mısın Melda diye sorarsanız daha uzun vadeli, yani yıl sonu için düşünüp alırım derim ben. Şahsen yatırım tavsiyesi değil. Yani iki üç ay sonra satacaksam şu an almayabilirdim. Şöyle bir alım satım arasındaki komisyon farkında oradaki maliyeti de düşünerek. Bence seçimden önce en cazip olan enflasyon altı kalacağını düşünmeme rağmen T L mevduat. Ama dediğim gibi vadeyi kısa tutmalı. Hesabınızda şöyle yapın. otuz bir Mart'ta dolar kaç lira olur diye düşünüyorsanız alım satım farkını da hesaplayın. Diyelim otuz üç. otuz üçün üzerinde bir kar size bırakır mı T L mevduat? Ama dolar bozup T L mevduata geçeyim mi sorusu içinse bence artık geç. Seçim sonrası dolarda yükseliş olabileceği için böylesine beklentiler bu noktada buluştuğu için doları sepette tutmakta fayda var. Gram altın ve borsa içinde yılın ikinci yarısı bambaşka fiyatlar görebiliriz. Raporlardan da çıkan ortak kanaat bu. Ben olsam en kötü ihtimalle seçime az bir süre kala sepete onları da eklerim. Sonra ya sonra eğer ihtiyaç varsa ev, araba, mobilya fiyatlar daha da düştüğünde koy sepete. Mayıs'ta da Merkez Bankası bile ne diyor? yüzde yetmiş yetmiş beşle zirve yapacak enflasyon diyor. Yani o tarihe kadar artış hızı, o dalga sürecek beklentisi var. Umarım en kısa sürede hem enflasyon hem de kur sakinleşir. Katılık kırılır. Ayşe teyze de, Ali Rıza amca da, belki ihracatçı da, çünkü onların getirdiği döviz de çok önemli makro dengeler açısından. Yani her birimiz bir oh der nefes alırız. Ama işte son bir zam da bu gece geldi. Akaryakıt fiyatlarında otomatik Ö T V artışı nedeniyle fiyat artışına gidilmemesinin ardından motorine bir zam haberi daha geldi. Motorin fiyatlarına gece yarısı itibariyle bir lira on beş kuruş birden zam yapıldı. Ocak enflasyonu hanesine de yazıldı. Ne diyelim? Yine de iyi haberlere. Sağlıkla, varlıkla. Abone olmayı da unutmazsınız değil mi? Şimdiden teşekkürler. İyi haberlere.